Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şu uygulamamızda yapmanız gereken ayarları göstereceğim. Böylece daha güzel yapın. Biraz daha işiniz kolaylaşsın. Şimdi uygulamaya giriyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi biz nasıl pack indirdiğimizi söyleyeyim. Yani şöyle göstereyim. Şöyle. Mesela bu bir pack'tir abi. Bunu bir yerden yükleyebiliyorsunuz. Bakın. Eğer Madness Combat yapacaksanız bu da güzel zaten. Burada bu var. Bu arada spoiler söyleyeyim. Yeni serimiz VS. Yani <laughs> kırmızı gözlü bir şey. Biliyorsunuz editten. <laughs> Şimdi öncelikle bunu şöyle yapınca bu biraz böyle olmuyor. Bu DS gibi olmuyor, onu söyleyeyim. 3 yapıyoruz, 4 yapıyoruz. Bu arkası dönük. Böyle böyle yapınca tam DS gibi oluyor. Buradan çevirerek de yapabilirsiniz. Ben şimdi bunun bir de nasıl yapacağını da gösteririm. Öncelikle pack'i nasıl indireceğiz onu göstereyim. YouTube'a gidiyoruz. Niye ben bunu izliyorum? Hadi lan. Lan. Özelime girmesin. Ha. Tamam tamam tam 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 tam. Şimdi dur. Ben o soldatı bulmam lazım. Bu ne alaka oğlum? Ben bunu nerede izledim? Lan. <laughs> Dur dur. <laughs> Alın size hediye. <laughs> Tamam. Ciddi olalım. Buraya DC2 pack yazacağız o zaman. Geliyorsunuz buraya. Madness Combat DC2 Download diyoruz. Buraya üşendim şimdi ben. Burada bulursunuz zaten bir şeyler. Şimdi siz buraya girin de Discord şunu girmeyin. Bu Discord'luydu galiba. Eğer VPN'iniz varsa yaparsınız. Ben nereden indirmiştim? Onu arıyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Bu muydu? Discord'muş. Bekle. Bu olmuyor. Oğlum ben daha dur kendi şeyimi bulamıyorum. Bunda bir şey yok. Ben bunu denedim de o kendi şeyini mi yapmıştı ben ya da onu beceremedim mi bir şey oldu. Dur lan, bulamadım. Nerede oğlum bu?
Bu muydu oğlum? Gunpack. Gunpack bu. İsterseniz onu da indirebilirsiniz. Gun'ı istiyorsanız. Gun. İşte bir yerden indirin. Oha. Pasta şey Pro muymuş oğlum eski 2 yıl önce? Vıtı vıtı vıt, vıtı vıtı vıt, vıtı vıt. Bunu çıkarttılar bu arada. Şimdi geliyoruz öncelikle. Dici 2 Dici 2 Dici. 3 dakika olmuş. Güzel. Buradan veya uygulama ayarları veya siz ana ekranda olacaksınız. Dur lan, çıktım. Buraya tıklıyoruz. Gelip öğelerle işlemlere tıklıyoruz. Öğeleri bul ve paketleri bula tıkladığımızda bizi bir yere atıyor. Burada Blue Hair var, ekleyemedim. Abo, en kötü düşmanım geldi. Tamam. Son lan lan ha, buldum. Burada Madness Combat bu. Bir Madness Combat'ınız varsa buraya ondan sonra tıklıyoruz istediğiniz şeye. Ondan sonra o ekliyor. Buraya girdiğinizde onu göreceksiniz zaten. Bu arada bunu ben yapmaya çalıştım da olmadı. Bu hatalı oldu ya. Boş ver. Buraya geliyoruz ve burada olacaktır. İstediğiniz gibi. Burada ayaklar var. Elleri artık siz yapmak zorundasınız. Onu bulabilirseniz. Burada yo elleri var da. Dur göstereyim bak şöyle. Yani full beyazın elleri. Şu var. Bunu indiremeyiz, onu söyleyeyim. İsterseniz böyle yapıp şöyle koyun. Alın size bir Madness Combat. Bunu ayarlamadan koymuş adam neyse. Ondan sonra şimdi geliyoruz. Dur ben bir Bobby'nin şeyine gireyim. Blue Hair'ın içine gireceğim. Dur Abuzittin'e gireyim, Abuzittin. <laughs> Oğlum o ne biçim isim ya. Merhaba Abuzittin. Yeni serimizin kahramanı. İster benden merhaba. Tam duruşuna özel. Özel paket. Tamam boş ver. Şimdi geliyoruz buraya. Sahneyi düzenle. Burada sizde eksi 24 oluyor. Siz buradan 5 yapıp hızlandıracaksınız. Şimdi dur şunu sileyim. Nasıl olacak? Yavaş yavaş ilerleteceksin ki daha güzel oluyor. Böyle. Ben mesela şu an öylesine bir şey yapayım. Dur şunu hareket ettirmeyeceğim.
Şöyle. Şöyle. Buraya gidiyor. Şöyle. Çok daha hızlı oluyor abi. Hiç uğraşılmıyor. Tamam bak şimdi. Oh, çok kısa oldu. Oh. Ama güzel bir yumuşak dokunuşu var sanki. Bu yüzden bu ayarları yaparsanız DC2 kullanıyorsanız ama daha da zorlanıyor. Ama spoiler oldu. Boş ver, boş ver. Sansürleriz. <laughs> Tamam. Evet, ben durdurayım da şu düşmanı bir haklayayım. Hadi bay bay size. Bu ayarları yapın bence. Ama istiyorsanız yapmayabilirsiniz. Hadi bay bay.